O da o taraftan gelsin, Yalova'da buluşsun.
Ha. Ya işte oraya Enes de oraya geçecek otobüste. Onda motor yokmuş ya. Motoru İzmit'te bırakmış o. Getirmemiş. İyi, ben gidiyorum. Ararım bir gün.
En iyisi.
Tamam. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin abi.
Sağ ol. Kapalı. Ne kadar?
Full abi.
Bin lira.
Gelsin. Buyur. Hadi kolay gelsin.
Güle güle, sağ ol.
Kolay gelsin.
İstanbul'da fulllemiştim motoru. Bakalım ne kadar yapmışım, bir daha fullleyelim. Kolay gelsin abi. Full olacak. Hı hı. Kolay gelsin. Abi kolay gelsin.
Sağ ol. Yüzlüğe çıkacağız.
Enes.
Sen Mehmet, Mehmet abi biliyor. Dayımla işte. Nereye bir şey olmuş İstanbul'da. Komik.
Ben Bursa Vlog.
Ha?
Ya videolar var, gelirken nasıl basıyorum? Gösteriyor.
Şu an çekiyor mu video?
Çekiyor.
Allah Allah.
Hatıra kalsın ya.
Kamera çekiyor mu kardeşim?
yirmi yıl sonra bakarsın. Çocuklarınızı. Mesela on yıl sonraki kendine mesajın var mı?
Ya olma. Allah bugün de kalabalık olur ya. Şey biliyorsun. Zafer Plaza'yı. Bilmiyorum.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Kapıya gel. Yara yara gel.
Enes giriyor muyuz?
Emirhan'a girelim.
bin dokuz yüz doksan dokuz.
Evet Enes tanıt.
Burası Ulu Cami. Bu kadar. Bilmiyorum.
bin üç yüz doksan dokuz. Kadın dediğin erkeğin taşıdığı gibi erkeğin malzemesini de taşımalı.
Herkes tezgah açıyor. O zaman çok iyi mallar oluyor. beşten sonra açıyorlar değil mi? Yani gece dedim beşten sonra mı?
Erken olsun.
Merdiven yok.
Birden koşup bitiresim geldi ya. Ama Yusuf nasıl yer yapmış oraya?
Çok yere yere.
Çok.
Bundan daha başka merdiven çıkacağız mı?
Bak bunlar da yürüyor. Şey de mi bozuldu ya?
O da bozuk.
Kafamı çağırdı olabilir ya. Aga in.
O da bozuldu bak.
Belediye çalışmıyor ya.
İnme bozuldu, gördün mü?
Belediyeye bir yorumun var mı Enes?
Ya Bursa'dan belediyeden zaten memnun değilim. Oyumu da atmadım, kullanmadım.
Boş mu?
Boş attım. Yok, oy kullanmaya gitmedim. Hayırlısı olsun.
Alper, biz İstanbul'da teleferiğe bindik.
Nerede?
Böyle bayağı mezarlar, türbeler, mezarlar falan var.
Tamam şeyde Pierre Loti'de.
Ha, Pierre Loti.
Orada oturduk.
Bakabilir miyiz Enes?
Ha?
Bakabilir miyiz?
Nereye?
Reklam. Biz buraya otur.
Herkesin elinde birer düdük.
Buraya bir yere otururuz.
Ama yaz geldi ya.
Yaz bugün geldi bak.
Bugün geldi.
Belli.
Oraya girelim.
Abi çok iyi ya.
Yemek yememişiz burada ya.
Yemek yemiyorsak niye yapayım oğlum? Sigara içmiyor yemek yemiyor.
Bir şey diyeceğim, su damlıyor ha.
Mağarada sigara yiyeceğiz. Sıra kafaya damladı ha.
Gitti lan.
Serhat neredesin?
Oğlum çok korkunç lan. Biri çıkacak var ya, sıçarım bunu.
Git bakalım biraz.
Yok mu ya? Ya tutuyorum ama gözükmüyor.
Git git.
Oğlum gideceğim.
Gidiyor da gidemiyorum ki.
Oğlum daha gidiyor.
Oğlum bir çöksem ağrı ölür şimdi burada.
Oğlum burada ne gogo çekiyorlardı.
Oo.
Mekan çok iyi ama ha.
Aga benim ilk kaldığım oda böyle kokuyordu işte.
Daha gitmiyor mu?
<laughs> Allah çarpsın böyle kokuyordu.
Daha gitmiyor herhalde.
Ah! <laughs> Kafayı vurdum.
Ne oldu? Daha gitmiyor mu?
Yok yok, nereye gidecek daha? Memo yazıyor şurada.
Tamam, yüzde bir şarjım kaldı. Çıkalım buradan ya.
İşte var ya. Kafayı yerdim diyor. Of. Ah. Kafayı vurdum ya. Mustafa bak ya.
Tamam, mağara köftecisi yap.
Ama iyi oldu.
Güzel oldu. Yemek yemek mi yiyorsun?
Burada yemek yiyebilsek çok iyi.
Burada sohbet herhalde.
Vay, bayağı sıktın ha.
Yeter mi?
Yeter ya, ne olacak? Isınacak yolda zaten.
Debriyaj çekil. Evet.
Bilmiyoruz ki motora. Esarla nasıl?
Şuraya koysak mı? Çekiver hemen. Ya oturdum ya.
Binin, binince öyle oluyor ya. Kilometre.
Hatta ben de şey düşünüyorum. Motoru satsam diyorum. Biraz eklesem üstüne yüz bin falan.
Ee,
Eski kasa düzgün bir şey ama.
ne? R yirmi beş. Alınır. on bin iki yüz oldu kilometre.
Hayırlı yolculuk.
Ararım gidince.
Dikkat et ha valla.
Yok, yavaş yavaş giderim ya. Bu buradan gidiş var mı?
Biliyorsun zaten yolu. Ha var mı? Yani var diye biliyorum.
Buluruz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Hava on numara. Asfalt koyuyor. Şimdi buradan şu anda Bursa merkezdeyim, internetin yanındayım. Hava hafiften serinledi burada. Yo, ben iyiyim ya, üstüm çok kalın.
Zaten videosuna